Burada hep
Arkadaşlar selam.
Kanka beni çok çekme, makyajsızım.
Tamam, pardon. Ee, arkadaşlar biz geçen haftanın vlogunu çekemedik çünkü hafta içi hiçbir şey yapmadık. Ben de zaten hafta sonunda bir şey yapmayız diye hiç vlog çekmedim. O yüzden bugün günlerden iki Aralık Pazartesi ve yeni bir vloga başladık.
Ve e, biz bugün Gizem'le Gizem'le bugün Evim Sensin izlemeye karar verdik ama elektrikler kesildi.
Hiç sesim yaptığımızı size evde anlatacağım. Şu an markete gidiyoruz. Film izlerken bir şeyler yemek için.
Otobüs. Arkadaşlar biz tam marketten çıktık. Bak böyle anlatınca hiç komik olmayacak ama gözünüzde canlandırın, tamam mı? Tam marketten çıktık. Ben tam arkamı döndüm, marketin kapısını kapatıyorum. Bir baktım Gizem yerde secdede gibi yatıyor. Ve şok.
Ubanmış koyun gibi.
He?
Ubanmış koyun gibi.
Dedim ki keşke fotoğrafını çekseymişim, şuraya koyardım. Şimdi Gizem bunu aldı. Benimkini de versene.
Şunun da tadına bak ya.
Hayır ben istemiyorum. Bir de şöyle saçma sapan <laughs> bir şey aldı. Ben de biliyorsunuz abla healthy. Neyse şunun bir tadını çok merak ettim. Çok uygun. Bu ne kadar?
yirmi beş.
yirmi beş. Diğerleri
Onlar da
çok da uygun değilmiş. Ee, yeni çıkmış bak. Burada yeni yazıyor. Oralarda gelmedi daha. Evim sensiz diyoruz. Neyse spoiler vermeyeceğim. Bunun tadı Doritos gibi ise bence okey. Doritos'un peynirlisini.
Kokla bir.
Koyuyor.
Beğendin mi? Bence aynıdır ya. Çakmasında bile tadı aynı yani.
Bence benziyor. Doritos'un peynirlisi gibi.
Hmm.
Değil mi?
Hı hı.
Evet. Bunu da iç.
Bu da limonlu gazoz. Görüyorum arkadaşlar.
Biraz daha. Nasıl?
Güzel.
Limonata vibe mı?
Evet ama asitli bir tık.
Selam, ben Gizoş'u e, bırakmaya gidiyorum.
Şimdi zıplayacağım.
Ee, <laughs> bilmiyorum. Adamlar bakıyordu. Neyse şey diyeceğim. Film hakkında yorum sen de yap. Ve sonu gerçekten duygusaldı. Keşke cringe hareketler olmasaydı.
Bakın sonu olmasa dizi hayatınızda izlediğiniz en cringe dizi.
Sonu güzeldi. Sonunda Fahriye Evcen.
Fahriye Evcen falan dedik biz utanıyor. Fahriye Evcen dedik herhalde izleyince utanıyor kendini falan. O kadar cringe bir dizi ki. Ama sonu güzeldi.
Şey diyeceğim. Şu çaprazındaki çocuğa bir baksana. Gözlüklü.
Ee,
Yani öyle
Yok artık.
değil mi? Bana yaz.
Değil herhalde.
Okey, ben böyle bir yorum yapıyorum arkadaşlar. Ee, izleyebilirsiniz. Sonunda ikimizin de gözleri doldu biraz.
Arkadaşlar sabah şu <laughs> şu merdivenden bir düştüm.
Şuradan yere yapıştı.
Bir yapıştım yere. Öyle.
Bek.
Yine buluşacağız ama çok kısa bir süre sonra tekrar beraber olacağız.
Arkadaşlar Gizem kanka hiç gösteremiyorsun şu an. Bu kız beni gebertir. Gizem kamerayı açana kadar bu gidiyordu.
Arkadaşlar Emoş'la ve Arven'le tanışın.
Bakın burada.
Kediyi gösterme. <laughs>
Arven. Oy gözleri ne kadar güzel çıkıyor. Gitti valla.
Gel gel artık gel. Gel gel.
Gitti valla. Burada da mamiseli. <laughs> Nasılsınız görüşmeye değil misiniz? Bakın burada Gizem. Kedisi. Şurada da
Şurada da atam.
Şurada da Atatürk. Atatürk. Bu şekilde. Ben Gizemlere geldim. Benim hiç haberim yok.
Biz bayağıdır buluşamıyorduk arkadaşlar.
Çar <laughs> İki gün. Çarşıya gidecekmişiz. Hiç haberim yok.
Ya bize geleceğinden bile dün haberi oldu.
Bir şey diyeceğim. Ne yapıyorsunuz?
Görüyor musun? <laughs>
Kanka bırak bırak.
Aynen. Hemen dur. Ela ablanın sinirlenip bana sinirlerini çıkarma.
He amına koyayım, bana bir şey yapmadı ki bir saat.
Kapatıver biz konuşmayacaksan.
Yok. Kırpmakla uğraş.
<laughs>
Ay kanka çok çirkin bir surat hareketi yaptım. Koyma tamam mı?
Koyacağım ama zoomlayıp koyacağım yine gör.
Hayır kanka. Kanka lütfen dişlerimi gösterdim.
Ya tut geliyor.
Gel gel, o arada korktuğu için benden gelemiyor.
E, ay ver. Sen cevap.
Gizem değil mi? İlk bak artık şu adamın <laughs> yüzüncü yıl.
Al sen şundan ver.
Bu ne?
Bir tane bir tane ver ondan.
Ben yiyorum değil mi?
Hepsini bir anda vermiyor bir tane bir tane. Elini göster.
Tamam sen gidebilirsin.
Ama çıkmasın.
Sığmaz değil mi? Çok ilginç bir şey yok. Gizem'in babası çağırdı. Pis pis gel. Gel gel gel. Arkadaşlar çok heyecanlı. Sizce yiyecek mi? Aşkım burada kör müsün? <gasps> Kedilerinizi alabilirsiniz. Snacky Crunch. Tüy yumayı. Yumayı. <laughs> Tüy yumağı.
Yiyor mu?
<laughs> Evet kanka.
Ne? Yiyor mu?
Arkadaşları da... Ay! Fazla. Oğlum. Gel. Pis pis gel. Al bir tane de sen ver. Ne diyor baba?
Gel. Arven gel.
Ela gitsin mi diyor?
Şey yok. Senin şeyini dikiyor.
Ne? Biliyor mu benim olduğunu?
Yok. Sus söyleme.
Biliyorsa teşekkür edeceğim. Biliyorsa teşekkür.
Senin olduğunu bilse dikme.
Ya gerçekten mi?
<laughs> Biliyor mu?
Biliyor mu?
Biliyor.
Teşekkür edeyim gideyim de.
Tamam bitsin ondan sonra.
Deniyorum, gösteriyorum.
Gel.
Hadi.
Gelsene bak.
<laughs>
<laughs> Kamera görünce şımarma oğlum.
Gizem'in gerçek yüzü.
Anne.
Ne dedi?
Neyini gösterdi ben anlamadım. Oha amına koyayım.
Dik. <laughs> Dikiyormuş iki parmak dedim. Dedim ya kendisi burada zaten. Denesin.
Ya saçmalama. Sen bakmadın mı üstüne giyip?
Mal sen babama göstermeyeceksin herhalde. <laughs> Hayır ya.
Sen bakmadın mı giyip? Allah senin ay.
Dedim iki parmak. Al şundan.
Ben bilmiyorum ki kaç parmak.
İki parmak. Ben biliyorum. Eğer bol gelirse bir parmak daha diktiririz. Ha, ver sen de ver. Al bir tane bir tane ver.
Tamam oğlum. Al bir daha vereceğim.
Kediyi öldürecek.
Şöyle verirken poz.
Hadi saçını söyle.
Yeter. Döktü her yerim. Teşekkür ederim. Abi eline sağlık. Çok thank you. <laughs> Ay koymam sakın. Abi eline sağlık çok.
Abi. <laughs> Ayağı ver.
Abi. Tamam.
Ayağınızı
Zoom olmuyor ki.
Doydun mu Arven? Arven kameraya selam söyle.
Gelmeyeceğim mi yine?
Kameraya selam söyle.
Arkadaşlar ben bir şey bir göster bir şey söylemek istiyorum. Ben bir keresinde Arven biraz aşağı indi. Ben bir keresinde Arven burada oturuyordu. Üstüne oturmuştum. Böyle bir bilgi.
<laughs> Nasıl kilitlendi sana? O günü dün gibi hatırlıyor.
Çıksaydı giren biraz, Gizem biraz üşüyor sanki ama tam anlayamadım.
Arkadaşlar ama çok soğuktu. Benim ceketim olmadı.
Abartıyor.
Altu buradan Ato'ya sesleniyorum ceketime geri.
Abartıyor. <laughs>
Ben ona ceketim olmadığı için aldım. <laughs>
Ay çok sıcak. Çok sıcak.
İlk defa bir kış bu kadar.
<laughs> Kanka. Gel diyeceğiz. İlk defa bir kış.
Bir kış bu kadar sıcak geçiyor.
Ay ben size ne anlatacağım? Bir çocuk, adını vermeyeyim.
Travmalarla dalga geçmek olunca.
Adı E ile başlıyor ama söyleme kanka.
Öyle değil mi?
Dur çok çirkin çıkıyorum, biraz tipimi düzelteyim. Yok iki x'te anlatıyorum şimdi gibi yapacağım, tamam mı? Çocuk Instagram'dan hikaye etti. Zaten çocuk benim hoşuma gidiyordu. Ondan sonra ben bir baktım notları şey yazdı. Bir kış bu kadar hızlı geçiyor. Ondan sonra
<laughs>
<laughs> bir kış bu kadar sıcak geçiyor. Sonra ben dedim bana mı diyor acaba? Sonra meğersem
Şey falan dedi hatta bir ara. Gerçekten hava sıcak olduğu için öyle yapabilirim falan. Ama kar yağacak.
sonra sonra bir baktım. Sen söyle bu ajitasyonu ve üzgün şarkı koy buraya. Çıkıp çıkarmış. Yani o kız ben değilmişim.
The other woman.
Cuma da gidiyordu. Çok yakışıklıydı. Biraz Kürttü. Ben Kürt çekiyorum.
Allah aşkına size çocuğun fotoğrafını koyacağım şuraya.
<laughs> Aynen.
Evet.
Hatta çocuğun C V'yi şuraya at. Bak arkadaşlar bizi koruyor. Ben bunu eve kadar götüreceğim, sonra eve almayacağım. <laughs> Al yeter, çok konuştum. Migros'a gireceğiz. Ben sağlıklı atıştırmalık alacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi Ela bizdeydi. Telefondan yaptığımız için çekemedik. Ama vision boardlarımızı seçtik.
Kanka beni köpeği koruyorsun çekmek ister misin?
Hadi koş.
Düşüyorum ben.
<laughs> Bir de yokuş aşağı.
<laughs> İşte.
Çok sonbahar estetiği gibi çıkıyorsun. Bu arada
I want you to know that I want...
Ela terzi yapar. Keşke eteğini de bizimkiler yapsaydı.
Kanka komple sökmüşler. Aman okuyayım, annem kızdı, iki yüz lira tutmuş. Eteğin yenisini alırmış falan.
Ben biraz amına koyayım. üç yüz liralık şeye beş yüz lira verdin mal.
Komple platini sökmüşler. Abla ne yapıyor?
Çağır. Onun adı Badem galiba.
Badem.
<laughs>
Badem.
Gel kız.
Badem.
Oğlan.
Badem.
<laughs> Köpeğin adı.
Bizim köydeki kedi, köpeğin adı da Badem. Badem.
Badem gidiyor. Badem. <laughs> Oy.
Badem. Migros'a gidelim.
Öyle arkadaşlar. O, of, o kadar boş bir vlog çektik ki.
Kanka millet kar, millet kar kış gibi amına koyayım giymiş, bizim hangi giyince bak.
<laughs>
Bağırsan.
Bir kış ilk defa bu kadar sıcak geçiyor.
Hi guys.
Arkadaşlar. Ya biz aradığımız hiçbir bokumu bulamadık.
Soğuktan şuralarım ağrıdı yemin ederim.
Ne okul arması bulabildik. Ne bu kız hediye bulabildi.
Ya forma. Hiçbir bok yok yani.
Ya Menemen artık bize dar geliyor. Bizim acilen seneye üniversite kazanıp defolup gitmemiz lazım. Onu anladık. Burası nereye gidiyor böyle alttan alttan? Burayı yeni yapmışlar.
Bu şey şey. Um, çek beni bilgili olduğum için. Garaj, otopark.
Ma. Otoparkmış burası.
Ya. Götünü elleyip duruyorum.
Neyse tek bir yerimiz kaldı. Oraya da bakacağız artık armaya. Yoksa diyeceğim hocam Allah aşkına armayı nereden veriyorsunuz siz?
İlk defa bu kadar fazla vlog çektim lan.
Ne alaka oğlum?
Öyle.
<laughs> İki gün çekmedim salı çarşamba.
Hayır, iki şey. Mesela açıyordun bir kez birlikteyken, sonra kapatıyordun hemen.
Ha. Bir daha açmıyordum.
Bir daha açmıyordun. Şu an bayağı açtın.
Yavaş yavaş alışıyorum artık.
Şimdi çok ağrıdı.
Öyle arkadaşlar. Ah, Ela da poşetini bana taşıtıyor.
Hala farkında değil sanıyordum.
Yo, en başından beri farkındayım da kıyamıyorum.
Ben size Beko'dan beyaz eşya alacağım.
Ya üf, tamam. <laughs>
Ya arkadaşlar vallahi hediye aldım.
Arkadaşlar kamera kapalıyken de diyor ki aksesuara gitmeyelim, orası çok.
Kanka. <laughs>
<laughs> Kamera açıkken de hep böyle şakalar yapıyor. Artık ifşa ettim onu. Özür.
Arkadaşlar ama ben bir hediye aldım. Üstüne bir de
Meryem abartıp ev aldığı için <laughs> bizim hediyelerimiz biraz az kaldı. O yüzden ben de araba falan alacağım. Bu da beyaz eşya bakıyor. Yavaş yavaş düzeceğiz ülkedeki evi.
Buraya alt yazı ekleyeceğim.
Ne yapayım?
Konuşamıyoruz ya.
Yok konuşurum.
Tamam konuş.
Ne konuşayım ki?
Ayrılıyoruz burada artık da.
Şey biz evet ayrılıyoruz. Sinüslerim ağrımaya başladı. Bir şey diyeceğim bu arada.
Ela dondu bugün.
Gizem'i ikna eder misiniz yılbaşına bizde kalsın?
Kalacağız kalacağız. Çok güzel bir vlog geliyor.
Ay harbi çok güzel bir vlog, vlog, vlog atılır. Olay. Olay.
Olay bir vlog gelecek. Beklemede kalın. Arkadaşlar selam. O kadar çok yol aldık ki bugün. <laughs>
Ben bir de evden çıkmadan dedim ki Gizem dedim hazırlanmıyorum dedim. Ay şu tipime bakar mısınız? Rimel bile sürmemişim.
Benim fönüm bile bozuldu zaten.
Hazırlanmıyorum dedim. Ona göre çıkacağım dedim.
Aynen.
Tüm Menemen'i gezemem dedim. Hale bak. Ta Uğur Mumcu'ya gittik. Otobüse iki üç kez bindik. İki kez bindik. Ama söyle o sözü.
Çektiğim cefanın canı sağ olsun, sürdüğüm sefadan sonra. Arkadaşlar bugün bir vision board yapalım dedik. Çekmediğimiz çile kalmadı. Yağmurda sıçana mı dönmedik? Bütün Menemen'i mi gezmedik? Artık hani Menemen'i falan değiştirecektik kırtasiye bulmak için. Şimdi vision board yapacağız. O zaman da açacağım ama
Aramızda samimiyet olur.
ama çok yorulduk yani.
Bir de ben daha kursa gideceğim.
Gitmeyecek.
Gideceğim.
Ağzına tüküreyim seni.
İzin vermezler.
Ben konuşurum. Benim çok yoruldu.
Çıldırmak üzereyim bakın. Gizem de burada.
O A dörtleri de iki almadı yanında ben.
İstemezler herhalde.
Yol parası.
Bir daha geliyoruz değil mi A dört almaya?
Abi.
Bak konuşuyorum.
Sıçtık mı halinden?
on on beş tane fotoğraf çıkarttırdım. Çıkarttırdık. Keşke orada bir kontrol etseydik.
Ben valla ben kendim, e, kendileri ettim.
Orospu benimkini de eder insan. Dur kanka çoraplarım çok sefil duruyor.
Ayağımda şemsiye aldım.
Ya mal mıyız biz ya? Ya biz akıllanmaz iki orospuyuz ya.
Ya biz bugün, biz mi bugün çok salak?
Ay bunlar çok kayıyor.
Biz mi bugün çok salağız yoksa bugün her şey mi çok ters?
Koluma gir. Bugün zaten yüz insanı düşerken gördüm ve şu an bu botlar çok kayıyormuş. Her neyse bak çıldırıyorum niye değil. Kırtasiyeye gittik işte on on beş tane çıktı çıkardık. beş tanesini boş kağıt yollamışlar.
Ve kırtasiye dediğiniz gibi amında.
Bak yine gideceğiz, otobüse bineceğiz çünkü bizi deli sikti. Bu vision board'u yapmazsak bugün ölürüz biliyorsunuz ki. Ben çabalamayı bırakmıyorum, modumu da düşürmüyorum. Gideceğiz, alacağız, yapacağız. Gel kahve yaptık.
Bugün artık otobüsçüler bize diyecekler siz bakmayın.
Kahve yaptık, cips hazırladık. Her şey şu an duruyor bizim. Sefil online yani. Reziliz.
Bir de bu salak beşte gidecek dört buçuk gibi yetişemeyecek büyük ihtimalle de. Gitme.
Babamla şimdi Gizem'i konuşturacağım, bekleyin.
Öyle yani. İnşallah gitmez de geçe kalırız ya. Otobüs gelsin şimdi binelim gidelim.
Arkaya Keko şarkısı koy. I am a Sigma.
Arkadaşlar şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Hoş, eve giderken de ölmezsek bugünü bitirdik sayılır.
<laughs> Akşamı da var daha.
Yani zor oldu ama oldu. Yapacak bir şey yok. Anamız ağladı bugün biraz ama.
Gerçekten öldük. Allah insan bir özür diler, kusura bakmayın derler. Bu kırtasiyeden bir daha bir şey almıyorsun.
Ya bugün... Neyse. Bugün belki de beş yüzüncü kez söyleyişimiz ama çektiğimiz cefanın canı sağ olsun, sürdüğümüz sefadan sonra.
Cefanın. Aşkım hiç gözükmüyor ki.
Şimdi ben telefonu sabitleyemediğim için gösteremiyorum ama böyle benimki Eloş da kesiyor şu an. Burada kesti Gizem. Şu az önce koyduğum yere koy, koyup böyle hızlı çekimde yaptığımızı göstermek istiyorum.
Tamam yap.
Açıyı bozdum. Şimdi yine yapacağım. Bir dakika.
Hiç haberim yok. Hiç haberim yok. Azıcık umursasan. Bakın ünü evimi kesiyoruz. Evimize. Yanlışlıkla evimi dedim. Bakın burada da ünlüdeki arkadaş ortamı. Enes, Timur, ben, işte Gizem, kızlar falan böyle.
I am fucking crazy, but I am free.
Salaksın. Ne olmazsın. Sen kamera önüne gelince şov yapıyorum.
Gizem izleyen Gizem. Buraları kıskan.
Kapatayım da biraz dedikodu yapalım.
Hiç yapmamışım gibi. Gizem'i hemen evin önüne önüne. Baban arıyor. Hüseyin amca selam.
Of baba ya, vlog çekiyoruz.
Al aç. Devam et.
Kapatsana.
Babanı mı?
Hayır.
Arkadaşlar neyse Gizem'in babası kapattı şükür. Biz şimdi işte vision board yaptık. Ben de Gizem'i evin önüne bırakmaya çıktım.
Vision board'u göstermeyi unuttuk çünkü Ela'nın babası salonda uyuyordu. Zaten diken üstünde yaptık vision board'u.
<laughs> Çok komikti. Ya kanka özür dilerim öyle bir ortam olduğu için.
Keşke kendim yapsaydım.